Ancak başarılı oluruz. Efsane tanımı toplumların ortak bir görüşle hiç tereddütsüz birleştiği, bir kişiye layık gördüğü, hak edilmesi çok zor, belki de en yüksek mertebedir. Sizi ölümsüzleştirir. Topluma ve dünyaya mal olursunuz. 7'den 70'e herkesin ulaşmak istediği mükemmellik hayali olursunuz. Gelecek nesillere yön veren, ışık veren bir fener olursunuz. Dünya tarihine baktığımızda efsane olarak belirlenen kişilerin çoğu vefat ettikten sonra taçlandırılmış ve heykelleri dikilmiştir. Aynı zamanda yine tarihe efsaneliğe layık görülen kadın sayısı maalesef çok az. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bugün bir ilke imza atıyoruz. Milli Kadın Voleybol takımımızın ve Fenerbahçe'mizin kaptanı, gururumuz Eda'nın heykeli 117 yıllık köklü tarihimize iz bırakmış efsane sporcularımızın arasına dikiliyor. 1923 yılında kurduğu Türkiye Cumhuriyeti ile kadınları her alanda yücelten Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda bu alanda da onun izinde yürüyor olmaktan dolayı duyduğumuz gurur tarifsiz. Atamızın ilkelerinden, değerlerinden ve izinden hiç sapmadan hep daha iyiye, daha ileriye ulaşmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Hayattayken heykeli dikerek Eda'mızın omuzlarına çok önemli yeni sorumluluklar yüklediğimizin de farkındayız. Ama biz onun bu sorumluluğu da gururla taşıyacağına yürekten inanıyoruz. Eda'mızın Türkiye'si için, Türk kadını için, Türk gençliği için ve Fenerbahçe'si için her ağırlığı kaldırabilecek güçte olduğunu biliyoruz. Dünya Kadınlar Günü'ne denk gelen bu tarihi günde Fenerbahçe'mizin kadın sporcusu Eda'mızın heykelini dikerken heykeli yapan sanatçımızın da bir kadın olması, bir kadın yönetici olarak benim için de çok çok kıymetli. Türk kadınına her daim olan desteği ve inancı için Başkanımız Sayın Ali Koç'a çok teşekkür etmek istiyorum. Sevgili heykeltıraşım, bence de bir alkış hak ediyor başkanımız. Sevgili heykeltıraşımız ile heykel hakkında ilk konuşmaya başladığımızda gözlerinin içindeki ışık için, heykeli kafasında canlandırdığı zamanki heyecanı için, 3 ay gibi kısa bir sürede bu kıymetli esere kavuşmamızı sağladığı enerjisi için, hiçbir karşılık beklemeden bize bu eseri hediye eden cömertliği için, kısaca tüm emekleri için Sayın Pınar Öktem'e en derin minnet ve şükranlarımızı sunarız.
Size ayrıca Mert Bülent Uçma'dan da bahsetmek istiyorum. Kim diyeceksiniz Mert Bey? 2019'da Ankara'da oynanan Avrupa Şampiyonası'nda kaptanımızın bize ilham veren efsane fotoğrafını çeken kişi. Ve kendisi bugün burada bizimle beraber. Sevgili Mert, bizi kırmadın geldin. Çok teşekkür ederiz. Voleybol Federasyon Başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Görevliydi ama bir şekilde organize edildiği için sağ olun. Disipliniyle, çalışkanlığıyla her oyuna girişinde sahaya dokunan, her servis atmaya gittiğinde topu alnına koyan, tek ayağı üzerinde tarihi, tarihi başarılara smaç vuran Eda, kendisiyle özdeşleşmiş bu hareketleriyle hiç taviz vermeden bu spora nasıl aşkla saygı duyduğunu gösteriyor. Kaptanım, sevgili Eda, bir kadın olarak, yöneticin olarak, dostun olarak seninle inanılmaz gurur duyuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Sima Türker Bayazıt'a bu duygulu konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Tarihe geçecek bugün de çok önemli bir detayda bir kadın efsanenin heykeli bir kadın heykeltıraşın ruhuyla hazırlandı. Bu önemli esere hayat veren yüksek mimar heykeltıraş Sayın Pınar Öktem Doğan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok duygulu ve heyecanlı bir an benim için. Sayın Başkanım, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım ve çok değerli konuklar. Bu eser Eda Erdem'in heykelinin formunu yaratım sürecinde kile taşımakta ve onun duruşundaki duyguyla ilişkilendirilerek başarıya giden yoldaki azmini, kararlılığını, yeteneklerini, emeklerini ve gücünü izleyiciye aktarmaktadır. Bu eser tüm bu değerlerin bütününde onun vücudunda ruh bulan bir metafordur. Türk kadınının gücünü kutlayan ve onları cesaretlendiren bir simgedir aynı zamanda. Eda Erdem'in hikayesi bize her zaman inanmayı, pes etmemeyi ve hayallerimizin peşinden gitmeyi öğretir. Sporun sadece zaferlerle dolu olmadığını, aynı zamanda zorlukların üstesinden gelme gücünü de gösterir. Sonuç olarak Eda Erdem sadece bir sporcu değil, aynı zamanda genç kızlarımıza cesaret ve kararlılıkla hayallerinin peşinden gitmeleri için ilham kaynağı olacaktır.
Kaptan Eda Erdem'in heykeli sadece profesyonel kariyeriyle değil, aynı zamanda insan ilişkilerinde gösterdiği yardımseverliği, empati yeteneği ve topluma katkıları ile de genç nesile rol modeldir. Benim için Eda Erdem'i temsil eden bir heykelin yapılması titizlik ve özen gerektiren bir süreçti. Bu heykel sadece bir sanat eseri olmanın ötesinde bir simge olacağı için yapılacak işin büyüklüğü ve önemi duygularımı daha da derinleştirdi. Heykelin her detayını doğru bir şekilde yansıtmalı ve izleyiciye görkemini, önemini hissettirmeliydim. Sonuç olarak Eda Erdem'in heykelini yapacak olmanın heyecanı ve sorumluluğu bir yana, bu heykelin burada Fenerbahçe Stadyumu'nun önünde yerleştirilecek olması büyük bir onur oldu. 1988 Spor Olimpiyatlarının dünyaca ünlü heykeltıraşı, babam devlet sanatçısı Profesör Doktor Tankut Öktem, en önemli kent meydanlarımızı, şehitliklerimizi, Anıtkabir'i, Çanakkale'yi, Afyon Kocatepe'yi, Edirne'den Kars'a kültür mirası en önemli eserlerimizi meydana getirirken Atatürk'ü tek başına değil, halkıyla bir bütün olarak anlatmış, Türk kadınının, Türk annesinin gücünü ve ulusal mücadelemizdeki fedakar yerini heykelleriyle gelecek nesile bırakmıştır. Bu eserleriyle Eda Erdem heykeli arası, bu eser ile Eda Erdem heykeli arasındaki bütünlük, zorluklar karşısında direnç gösteren, mücadeleci bir ruha sahip olan Türk kadınının simgelemeleri ve geleceğe atfedilmeleridir. Unutmayalım ki Türk kadını geçmişiyle gurur duyduğumuz bir mirastır ve geleceğimizin teminatıdır. Kadınların seslerini yükselttikleri, haklarını savundukları ve bir arada güçlü oldukları 8 Mart Dünya Kadınlar Günü bugün Eda Erdem'in heykeliyle sonsuza kadar taçlandırılmıştır. Birbirinden önemli değerleri sonsuza atfeden bu heykelin yapımına karar veren Sayın Başkanımız Ali Koç'a teşekkürlerimi sunuyorum. Ve tabii ki Fenerbahçe camiasına. Aynı zamanda eserin yapımında desteklerini esirgemeyen atölyedeki çalışan arkadaşlarımıza Murat Gezgin'e, Mustafa Doğan'a ve Hasan Yarış'a özellikle çok teşekkür ediyorum. Böylesine önemli bir eseri bu kadar kısa sürede yetiştirmek için bana destek olduklarından dolayı. Ve ayrıca bir Cumhuriyet annesi ve Atatürk'ün kızı, ülkemizin ilk kadın veterinerlerinden Meliha Öktem'in Türkiye'nin kültür mirası eserlerinin yapımcısı oğlu Tankut Öktem'i yetiştirirken tuttuğu günlükten yola çıkarak kardeşim Oylum Öktem İşözen tarafından kaleme alınan bu önemli eseri de bir Cumhuriyet annesinin bir sanatçı yetiştirirken yaşadıklarını anlatan kitabı da Sayın Başkanımıza Ali Koç'a armağan etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Pınar Hanım, sizi bırakmıyoruz. Kulübümüzün size bir teşekkür plaketi olacak. Plaketi takdim etmek üzere de Sayın Başkanımız Ali Koç'u kürsüye davet etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Bölgesi ayrıca peki ben buradaki şunları alabilir miyiz? Pardon.
Evet, Sayın Pınar Öktem Doğan'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımız Ali Koç'a da çok teşekkür ediyoruz. Dile kolay 15 sene boyunca hem sarı lacivertli formamız hem de ay yıldızlı armamız altında şampiyonluklar ve kupalara adını altın harflerle yazdırmanın ötesinde 7'den 70'e herkesin kalbinde taht kurdu. Tarihin en güzel sayfalarında yerini aldı. Hepimizin gururu oldu. Kaptanımız Eda Erdem'i alkışlarınızla konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Merhaba. Teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ederim. Evet, nasıl başlayacağız bakalım. Saygıdeğer konuklarımız. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Saygıdeğer konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz ve Fenerbahçe'nin büyük taraftarı, hepiniz hoş geldiniz.
Heyecanımı bağışlayın lütfen. Müsaadenizle biraz geçmişe giderek başlamak istiyorum. Annem, babam ve 6 kardeşimle Bayrampaşa'da aile apartmanında yaşayan kalabalık bir aileydik biz. 2000'li yıllar her hafta sonu olduğu gibi amcamlarla, kuzenlerimle birlikte Fenerbahçe'nin maçlarını izlemek için toplanıyoruz. O yaşlarda en büyük heyecanım futbol ve mahalle maçlarından beni babam topluyor. Kızım artık profesyonel olarak voleybola başladım. Bu boyla sokakta futbol oynamayı bırak diye. Ailecek en büyük tutkumuz Fenerbahçe. O çocukluk halimle öyle bir bağlılık yaşıyorum ki bir röportajda hangi takımı tutuyorsun diye sorduklarında Fenerbahçe yazıp yanına da parantez açıp ölümüne diyorum. Yayınlandığında da bana kucak açan, benim voleybola başlamama vesile olan, takım kaptanlığını yaptığım Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nde yöneticilerimi kızdırıyorum. Beni voleybol ile tanıştıran ve sahip olduğum tüm becerilerin tohumlarını eken sevgili İsmail Şahin hocamı ve profesyonel kariyerimi başlatan Cengiz Göllü hocamı belki biraz da mahcup ediyorum. Gel zaman, git zaman, 2008 yılında Sayın Başkanımız Aziz Yıldırım'ın amatör branşlara verdiği değer ve Sayın Mehmet Ali Aydınlar'ın Acıbadem sponsorluğu ile voleybola yaptıkları kıymetli yatırımlar sayesinde hep düşlediğim bir teklif geliyor Fenerbahçe'den. Mehmet Ali Bey beni alabilmek için tüm şartları sonuna kadar zorluyor. Ben de gidemezsem voleybolu bırakırım noktasına geliyorum. Ve rüya gerçek oluyor. Çocukluk aşkıma kavuşuyor, en büyük hayalimi gerçekleştiriyor ve çubuklu formayı geçiriyorum sırtıma. O gün bugündür bir kez bile çıkartmadan kalbimin en derinlerinde saklıyor, hep başımın üstünde taşıyorum o armayı. Fenerbahçe ile büyüyorum. Sabiha Rıfat Güraymanları, Ayten Salihleri öğreniyorum. Kulübün tarihinde müthiş başarılara imza atmış, branşlar kurmuş, erkek takımlarında forma giyerek şampiyonluklar yaşamış güçlü kadınların ayak izlerini takip ediyorum. Kulübün en zor günlerinde mahkeme salonuna Avrupa'nın en büyük kupasını götüren Fenerbahçeli kadınlardan birisi oluyorum. 2011 yılında bu stadı doldurarak dünyada bir rekora imza atan 50 bin kadını gözleri dolu dolu izlemenin gururunu yaşıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında 3 büyük kupayı da kazanan kadın milli takımımıza kaptanlık yapmış olmanın onurunu da yaşıyorum. Bu vesileyle vazgeçmeyen, değerlerine sahip çıkan, hayallerinin peşinden koşan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layık gördüğü tüm kadınlarımızın da 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Bugün buradayız. O küçük kız çocuğunun hayalini bile kuramayacağı kadar büyük bir anı yaşıyoruz. Kendimi bildim bileli voleybola maddi manevi destek olan başkanımız Ali Koç'un başkanlığında kadınların toplumdaki yerini bir kere daha vurgulayacak, hedefleri olan küçük kız çocuklarına ben yapabilirsem siz de yapabilirsiniz mesajını en somut haliyle verecek olan bu heykelin açılışında sizlerin karşısındayım. Kıymetli Başkanımız Ali Koç'a, yönetim kurulumuza, yöneticimiz Simla Hanım'a, Federasyon Başkanımız Akif Üstündağ, rahmetli yöneticimiz Hakan Dinçay'a, heykeltıraşımız Pınar Öktem Hanım'a, benim bugünlere gelmemde emeği olan antrenörlerime, canım takım arkadaşlarıma ve aileme sonsuz teşekkürler. Şimdi benim için en zor anlatacağım duygulara geldi sıra. Sizler, sevgili Fenerbahçe taraftarları, ne zaman hayatımda bir şeyler ters gitse, beni üzen bir şeyler olsa, sahaya çıktığımda kafamı kaldırıp tribünlere bakmak yeterdi bana. Sizler hep oradaydınız. Bitmeyen desteğiniz ve sonsuz sevginiz bu bütün dertlerimin ilacı gibiydi. Varlığınız her şeyi unuttururdu. Benim de mücadelem emanetiniz olan armayı en iyi şekilde taşımak, başınızı hiçbir zaman öne eğmemek içindi. Sizlerden aldığım güçle her şeyimi adadım Fenerbahçe'ye. İyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu ama her zaman varımı yoğumu koydum sahaya. Salonlardan hep başımız dik ayrıldık, omuz omuza. Bir gün profesyonel hayat son bulacak, çok sevdiğim 14 numaralı formama veda edeceğim. Sevginize ve desteğinize ihtiyaç duyacağım günler olacak. Bugün bana öyle bir armağan verdiniz ki, ömrümün geri kalanında ne zaman bir şeyler beni zorlarsa ben bu heykelin önünde duracağım ve kulaklarımda ne kaptanlar geldi bestesi çınlayacak. Bugünleri hatırlayacağım ve sizin sevginiz her şeye iyi gelecek. Yine bana mücadele etme gücünü vereceksiniz. Yine içim umutla dolacak. Sizlere ne kadar teşekkür etsem az. Beni Eda Erdem yapan, Fenerbahçe'ye olan aidiyetim ve Fenerbahçelilerin koşulsuz sevgisidir. Her zaman başımın üzerinde taşıdığım bu armayı seven herkesi çok ama çok seviyorum. İyi ki Fenerbahçeliyiz, iyi ki Fenerbahçe'yiz. Saygı ve sevgilerimle.
Evet, kaptanımıza bu güzel, duygu dolu konuşması için çok teşekkür ediyoruz.
Başkanımız 9 Eylül tarihinde Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda olağanüstü tüzük tadili genel kurul toplantımızda güzel bir haber vereceğim demişti. Hepimiz çok heyecanlanmış, mutlu olmuş, gurur duymuştuk. İşte o gün bugün diyerek Sayın Başkanımız Ali Koç'u kürsüye davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla.
Ne güzel konuşuyorsun ya. Eda'ya göre ayarlanmış bunlar. Evet, kıymetli misafirlerimiz, öncelikle devletimizin değerli temsilcileri, Vali Yardımcımız Ünal Bey'e, Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza, devletimizin değerli temsilcilerine bu bizim özel günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için, Yüksek Divan Kurulu Başkanımıza ve bu özel günümüze katılan herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bereketli ama soğuk bir gündeyiz. Basın mensuplarını da bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Evet, bugün 8 Mart duygu yüklü konuşmalar yapıldı. Bugün dünyadaki kadınların gücünü ve başarılarını kutladığımız özel bir günde, Fenerbahçe tarihi içinde çok özel bir gün oluyor ve bugünü hep beraber yaşamaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Simla Hanım biraz daha konuşsa ağlayacaktı. Eda'mız ağladı, ağlayacaktı. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz duyguların tarifi bugün son derece zor. Evet, böyle özel bir günde hem Fenerbahçe'mizin hem de ülkemizin gururu olan, aynı zamanda voleybolun dünya yıldızı Eda Erdem'in heykelinin açılışını gerçekleştirmek için bu arada burada buluştuk. Ben dayanamadım. İçeri girip bir baktım, ilk defa gördüm. Pınar Hanım, sizi tebrik ediyorum. Olağanüstü güzel bir çalışma yapmışsınız. O kadar güzel ki diğer heykellerimizi revize etmek durumunda kalabiliriz. Bu gördüğünüz alan, diğer bütün heykellerimizin de toplanacağı, 4 heykelin bulunacağı, bir de kaidesi boş olan bir yer olacak. O boş olan yere kimin geleceğini sizlerle şu an paylaşmak istemiyorum. Aramızda da istişare ediyoruz. Ama tarihimizin, erken tarihimizin önemli isimlerinden biri olacak. Eda Erdem.
Sadece sahada sergilediği üstün performansıyla değil, aynı zamanda liderliği ve karakteriyle de Türk sporu için önemli bir rol modelidir ve bu kişiliğiyle de sadece Fenerbahçelilerin değil, tüm spor severlerin gönlünde taht kurmuş bir sporcumuzdur. 16 yıl, tam 16 yıldır formamızı taşıyor. Hem kulübümüzün hem de milli takımımızın kaptanlığını başarıyla üstleniyor, kupalar kazanıyor, rekorlarına doluyor. Sahip olduğu yeteneklerin yanı sıra Eda'nın cesareti, özverisi ve duruşu ile Türk gençliği için bir ilham verici bir örnek oluşturuyor. Öyle bir sporcu düşünün ki 2012'de Londra Olimpiyatlarında ülkemizi temsil etmiş, tam 12 sene sonra 2024 yılında da olimpiyatlarda ülkemizi temsil edecek kaptanlığını yapacak. Geçtiğimiz yıl Milletler Ligi zaferi elde edilirken de kaptanlığıyla unutulmaz izler bıraktı. Hem voleybol için hem Fenerbahçe için ama bence daha da önemlisi Türk kadını için. Öyle bir kadın düşünün ki en zor günlerde sarı lacivert çubuklu formanın zirvede olmasını sağladı. Karanlıkların sonunda daima aydınlığın geleceğini herkese gösterdi, anımsattı. Öyle bir karakter düşünün ki duruşuyla, aidiyetiyle milyonlarca Fenerbahçeli'nin sevgilisi oldu. Tüm ülkenin sevgisini, sorumluluklarını omuzlarında taşıdı. Kadın, erkek, genç, yaşlı herkesin sevgisini ve saygısını kazandı. Bugün bu büyük sporcu ve liderin onuruna bir heykel açıyoruz. Onun için Fenerbahçe tarihimiz açısından da önemli günlerden biri. Ve dünyada çok az sporcuya nasip olacak bir kariyer, çok az sporcuya nasip olacak bir başarı ama hepsinden daha önemlisi çok az bir sporcuya başarı nasip olacak sevgi ve saygı seli. Heykelimiz Fenerbahçe'mizin efsane futbolcuları birlikte yer alacak olması aslında Eda Erdem'in bizler için ne kadar değerli ve unutulmaz bir sporcu olduğunu da bir kez daha gösteriyor. Onun adı hem Fenerbahçe'miz hem de ülke voleybol tarihine altın harflerle yazılmıştır. Ve bu heykel gelecek nesillere, küçük kız çocuklarına, hayallerine giden evlatlarımıza daima ilham kaynağı olacaktır.
Fenerbahçe Kadın Voleybol Takımı olarak Türkiye Ligi'nde şu an lideriz. Avrupa'da da yarı finaldeyiz. Onun için bugün bizlerle burada olan takımımızı, hocamızı, teknik kadroyu ve tüm personelimizi alkışlamanızı rica ediyorum. Fenerbahçe Kadın Voleybol takımının arkasında yatan güç, Eda Erdem gibi öncü, vizyoner ve lider sporcularımızın inanmışlığı, azmi ve çalışmalarıdır. Allah sizlerden razı olsun ve kupayı da bekliyoruz. Her kupayı bu sene sizden bekliyoruz. Sizlerle daha nice zaferlere imza atacağımızdan hiç şüphem yok. Bugün Eda Erdem'in heykelini gururla açarken aynı zamanda tüm kadınların gücünü ve başarılarını yüceltiyoruz. Kadınlarımızın her anda gösterdikleri cesaret ve kararlılık bu güzel ülkenin, bu cumhuriyetin yarınlarına duyduğumuz umudumuz ve inancımızdır. Tabii ki onların yanında olmak da, desteklemek ve güçlerini kutlamak da bizim en büyük görevimizdir. Son olarak bu özel gün vesilesiyle tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerle kutluyor. Eda Erdem'e ve tüm kadın sporcularımıza başarılar diliyorum. Eda'yı atasına bağlı, milli değerlerine saygılı, böylesine bir evlat olarak yetiştiren ailesine, kariyerinde ilk günden itibaren emeği olan hocalarına, Eda'nın kulübümüze transfer olduğu o dönemde bu transferin gerçekleştirmesini sağlayan, şubemizin sponsorluğunu üstlenen Sayın Mehmet Ali Aydınlar'a ve Eda Erdem'in Fenerbahçe ile hem buluşmasını hem de yıllarca Fenerbahçe kalmasını sağlayan önceki başkanımız Sayın Aziz Yıldırım'ın spor vizyonunu kulübümüze yerleştirmesinden dolayı kulübümüz ve camiamız adına teşekkürlerimi sunuyorum. Pınar Hanım dedi ki bu bir sanat eseri değil, bu bir simge dedi. Aslında konuşmasında çok önemli mesajlar, anekdotlar, yaşanmışlıklar vardı. Ama evet, bu bir sanat eseri değil. Ve bu bir simge. Ve olağanüstü güzel bir çalışma yapmışsınız. Çabalarınız, eforunuz ve cömert gönlünüz için teşekkür ederim.
Dün akşam bizler için güzel bir gece oldu. Bu hafta sonu da inşallah öyle olur. Bir sporcudan fazlası, bir liderlik aynası ve karakter örneği olan Eda'mıza bundan sonra kariyerinde hayatının Fenerbahçe'ye devam etmesini ve sadece gençlere, sadece sporcu olmak isteyenlere değil, herkese ilham kaynağı olarak devam etmesini diliyorum. Başarılar diliyorum. Hepimize hayırlı bir Ramazan ayı diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Başkanım sıra geldi. O en heyecanlı ana. Sizi bırakmıyoruz başkanım. Başkanım tamam. Tabii ki birazdan o en heyecanlı anı hep birlikte yaşayacağız. Buraya sahneye davet etmek istediğim isimler olacak. Tabii ki kaptanımız Eda Erdem'i buraya davet etmek istiyorum. Sayın Simla Türker Bayazıt'ı, heykeltıraşımız Sayın Pınar Ökten Doğan'ı buraya almak istiyorum. Biraz önce taraftarlarımızdan da duyduk. O çok sevdikleri tezahüratı yaptılar. Yapmaya devam edebilirler. Daha yüksek olarak.
Gel, sen buraya gel, Pınar Hanım'ı koyalım oraya.
Ne kaptanlar geldi, ne kaptanlar geçti, İnan hiçbirisi böyle sevilmedi, böyle sevilmedi. Oo.
Evet, en heyecanlı ana geldi sıra. Geri sayalım mı hep birlikte? 5, 4, 3, 2, 1.
Siz de basın, siz de basın. Ne kaptanlar geldi, ne kaptanlar geçti, İnan hiçbirisi böyle sevilmedi, böyle sevilmedi. Oo.